E, böyle bahçede işte oturulurdu.
Onlar da kalmadı biliyor musunuz artık?
Yeri, yerine sivrisinekler geldi.
Siz
<laughs> O bakımdan problem yok. Bir şekilde dönüşüm oldu.
bir dönüşüm oldu.
Kentsel dönüşüm böyle oldu, evet.
Kendi, <laughs> bunlar da bahçesel dönüşüm oldu o zamanlarda.
Aynen. Ama e, bu bir kentsel bozulmanın neticesiydi.
Tabii. Herkes önüne gelen yere gökdelen dikmemeli, İstanbul silüetini bozmamalı. Bu İstanbul'un tarihsel dokusu açısından önemli. Tabii. Ama bir de İstanbul'da yaşayanı için önemli. Güneşe mani olmak. Japon koymuş bunu.
Koymuş kural.
Kuvvetli bir tazminat öder.
Tabii.
Siz benim buraya bir gökdelen dikerek güneşime mani olamazsınız.
Ve baştan ödüyor bunu. İnşaata başlamadan ödüyor.
Size N L P'ye döndüğümüzde e, büyük şehirlere göçler veya bir şehri terk edip öbür tarafa gitmekteki e, ruhsal denge sapmaları veya iklimine uymama durumlarını nasıl açıklarsınız?
İlk başta bütün bunlar neden oluyor? Her şey bir ihtiyaçtan doğuyor. Ee, ve kişilerin özgür iradesi var. Sonuçta e, onların hani biraz önce söylediğimiz gibi ne istedikleri, hangi ihtiyaçtan bu istekleri bu şekilde ifade ettikleri başlangıç noktası.
Al benim mor çiçeğim, sen doldur ben içeyim. Al benim mor çiçeğim, sen doldur ben içeyim. Ahdettim, yemin ettim, uğruna öleceğim. Ahdettim, yemin ettim, uğruna öleceğim.